Merhaba değerli yatırımcılar. Bu videomuzda size yatırım fonları piyasasında hisse senedi fonlarından ve Osmanlı Portföy tarafından yönetilen O P H birinci Hisse Senedi Yoğun Fon'dan bahsedeceğim. Ülkemizde hisse senedi piyasasına olan ilgi son yıllarda oldukça arttı. Ancak hisse senedi yatırımı bilgi ve tecrübe gerektiren bir yatırım türü olduğu için pek çok yatırımcı bu menkul kıymete yatırım yapmaktan çekinmekte ya da yatırımını yanlış şekilde yönetmektedir. İşte hisse senetlerine yatırım yapma isteği olan, uygun risk profiline sahip ve orta uzun vadede tasarruflarının büyümesini hedefleyen yatırımcılar için çok cazip olabilecek bir fonumuz var. Osmanlı Portföy birinci Hisse Senedi Yoğun Fon O P H. Fon, Borsa İstanbul'da hisse senedi piyasasında işlem gören hisse senetlerinin analiz edilmesiyle değer yaratma potansiyeline sahip ve yüksek temettü verimi hisse senetlerine orta ve uzun vadede yatırım yapar. Bir hisse senedine toplam portföyün yüzde onundan fazlası olacak tutarda yatırım yapmaz. Haber, olay bazlı hızlı fiyat hareketlerinde kısa süreli pozisyon alabilir. Ayrıca pahalı bulunan hisselerde pay vadeli kontratları aracılığı ile kısa veya ucuz bulunan hisselerde uzun pozisyon taşıyabilir. Bu fonu alarak profesyonel fon yönetimi imkanından faydalanıp çeşitlendirilmiş uygun portföy dağılımı sağlayarak fonun hedefi olan BIST yüz getiri endeksinin üzerinde getiri sağlama hedefini siz de paylaşabilirsiniz. Üstelik bu yatırımı minimum tutar ya da vade zorunluluğu olmadan ayrıca hisse fonlarına sağlanan yüzde sıfır stopaj avantajıyla yapabilirsiniz. O P H fonumuzun detaylı bültenine osmanlı portföy nokta com ve yatırım direkt nokta com sitemizde fona ait sayfadan ulaşabilirsiniz. Bültenimizde dönemler itibariyle fonun BIST endeksine göre performansını, aylar itibariyle getirilerini, risk ve performans göstergelerini görebilirsiniz. Ayrıca yatırım direkt nokta com sitemizden fonun bültenine üye olursanız her ay fon detaylı bülteni e-mail adresinize gelecektir. Hepinize bol kazançlı günler dileriz.